Merhabalar, Emre ben. Ben ve nişanlım e, Gönül. İkimiz bundan sonra elimizden geldiğince uzun dönem olaraktan karavanda yaşamayı planlıyoruz. E, o yüzden büyük bir araç seçtik. Kendim, kendimi tanıtayım biraz. E, bilgisayar, elektronik ve yazılımla uğraşıyorum. Yazılımla uğraştığım için e, geceleri çalışıyorum daha çok. Ve e, gün içerisinde az bir süre ayırabiliyorum karavan içerisine. E, nişanlım Gönül, e, o da öğretmenlik yapıyor. E, malumunuz korona döneminde düzenleri biraz alt, alt üst oldu. Sürekli program değişikliğiyle. E, o yüzden biraz yavaş ilerliyor. Bakalım. Size de bugün e, tanıtmaya çalışacağım. İçeriği anlatacağım biraz. Projeden bahsedeceğim. Buyurun geçelim. Evet, aracımız Iveco yirmi yedi on iki modeli. Şöyle içeriye geçelim. Araç biraz dağınık. Bu koltuğun olduğu yer kalkacak. Bu tarafa geçecek giriş kısmına. Şöyle kendi çizdiğim projeleri göstereyim. Öncelikle baş taraftan başlayalım. Aracın girişi. Girişte merdivenlerden sonra koltuklar karşısında mutfak olacak şekilde e, ayarladık. Şurada da göreceğiniz gibi. Geniş bir mutfak. Normal e, ev düzeninde, yaşam şeklinde düşünüyoruz. Yanında buzdolabı, tuvalet, banyosu şeklinde olacak. Diğer cepheden bakalım. Şöyle. Araçtan girdikten sonra oturma düzeni. Onun yarısında yanında e, dolaplarımız, dış lavabomuz, gardırobumuz. Bunlar şimdi yer değiştirdi. E, sebebini anlatacağım size. E, burada çamaşır makinamız ve yatak bölümümüz olacak. Karşı tarafına geçtiğimiz zaman şöyle daha büyütülmüş hali.
Görüyorsunuz. Karşılıklı olaraktan çamaşır makinesinin karşısına banyo ve tuvaletimiz geliyor. Normal tuvaletimiz e, gömme rezervuar şeklinde. Burada da göreceğiniz gibi. Giriş kapımız burası olacak. Burası kapalı panel şeklinde olacak. E, burada bir cam kapı düşünüyorum. Açılıp kapanabilecek. E, burası ıslanmasın diye. Klozet tarafımız. Sürekli düzenimizi değiştirmek istemiyoruz. Sonuçta uzun dönem yaşam için. Şimdi bu tarafa baktığımız zaman başlangıçta yaptıklarımı anlatayım. Dışarıda arkada bir e, depomuz var. Bagaj alanı. Bu bagaj alanını az sonra göstereceğim size. E, su deposu gelecek. Yan bagajlara da su depoları gelecek. Yani e, gri su deposu ve siyah su deposu gelecek. O yüzden pek bir bagaj alanımız kalmıyor. O yüzden ben de kullanmadığımız arka tarafın, e, yatak tarafının alt tarafını basamakları kestim. E, şöyle dışarıdan geçelim oraya. Geçici olarak kapıyı çarpma kapı haline çevirdim. Bu dış yüzeyine plaka gelecek. Şöyle menteşeli hale çevirdim. Burada basamakları kestikten sonra e, alt tarafı güçlendirdim. Burada kaportada düzelmesi gereken yerler vardı. Orayı düzelttim. Bir çürük kısmı gördüydüm. Onu kestim. Tekrar yeniledim. Bu basamağı kesemedim çünkü e, çevirecek kişilere örnek olsun diye gösteriyorum. Alt tarafına makas geldiği için e, oraya bir işleme sokamıyorum. E, bu sol tarafta arka bagajın olduğu depo var. O yüzden oraya ellemiyorum. Bu yüzey tekrar kapanacak. Burası komple kapandıktan sonra yarım kapı şeklinde gördüğünüz e, yerin üst tarafı yatak olacağı için üst tarafı kapalı olacak yukarıya kadar. Alt tarafı bagaj olacak. Komple dışarıdan açılabilir bir şekilde. Arka bagaja geçelim.
Arka bagajımız geniş. Ancak burası komple su deposu olacak. Burada bir güçlendirme yapacağım. Alt tarafının profillerine ve dikme gelecek ki fazla yükü rahatlıkla taşıyabilsin. Yan depolarımıza baktığımız zaman burada bir bölmemiz, burada bir bölmemiz var, burada akülerimiz var. Burası e, gri su deposu gelecek buraya. Öbür cepheden bakalım. Bu tarafta hava filtresi tarzında motor ekipmanları olduğu için e, orayı ellemiyoruz. Bu tarafa siyah su tankı gelecek. Boşaltım yeri sağ cephe olacak. E, alttan hortumunu bırakacağım. Ön kapı kullanılacak sadece. Ancak e, ön kapı havalı olduğu için güvenlik namına hiçbir fonksiyonu yok. O yüzden bu kapıyı da tekrar e, çarpma kapıya çevireceğim. Bu kapıyı söküp tekrar kendim bir kapı üreteceğim buraya. Ve üzerine açılabilir cam gelecek. Şimdi şey düşüncem var. Aracın orijinal akülerini söküp yerinden şu alt tarafta kalan aracın orijinal aküsünü basamaklarını oraya yapacağım. Altı boş çünkü. Oraya yapacağım bir kasayı da oraya taşımayı düşünüyorum. Ee, ve aküleri içeriye alıp ekstra koruma. Çünkü bu dönemde Antalya'da nedense çok fazla akü çalınma olayları yaşanmaya başladı. Aracımızın koltuğu havalı. Ee, bunu patlaktı. Bunu tamir ettim daha ancak sisteme bağlamadım. Şöyle baktığımızda e, tavan sökülecek. İzolasyon yenilenecek. Buradaki orijinal havadanlığı kalacak. Ancak bu taraftaki şöyle ışıktan parlıyor. Buradaki havadanlık sökülüp e, açılabilir acil çıkışlı olanlardan gelecek. Siparişini verdim, bekliyorum hala. E, buradaki gördüğünüz izolasyon aracın orijinalinde olan. E, bunları bırakacağım. Kalacak bunlar. Yapıştırdık şimdilik. E, bunların üzerine Alman malı Knauf marka e, taş yünü Mineral Plus aldım. Ee, buradaki görenler düşünüyordur. Cam yünü. Cam yününü kullanmayacağım. Arkadaş e, evin önündeki e, yer için çatı şiltesi olarak almış. Belki lazım olur diye getirmiş. Ancak lazım olmayacak. Kullanmayacağım onu. Cam yününe karşıyım. Çünkü hala kanserojen madde barındırabileceği söyleniyor. Asbest şeklinde. Şimdi koridorumuza bakarsak normalde gördüğünüz ortadaki gri kısım kadar, yani elli santim e, orijinal koridor genişliğiydi. E, bu yanlarda daha fazla alan kaldığı için şöyle göstereyim. Daha fazla alan kaldığı için e, işlevsiz olacaktı biraz. O yüzden rahat olsun diye koridoru elli santimden yetmiş santime çevirdim. Taşıma kolonlarına kadar geldim. E, onlara ellemedim. Onlara bir zarar vermemek lazım. E, buralar tekrar izolasyon malzemesiyle kapanacak. Ancak bu iki kısmı e, öncelikli olarak şu altta kalan kısımlardan geçiş yerleri var. Oralardan şaft olarak kullanmayı planlıyorum. Apartmanlarda genellikle olur. Kablo ve boru tesisatları için e, kullanılır. Aynı mantıkta burayı şaft olarak kullanacağım. Şimdi buraya geldiğimiz zaman normalde şu malzemelerin olduğu yeri görüyorsunuz. Burası üst seviye şeklinde olacak. Yine karşılıklı eşit bir şekilde ayarladım. Burası komple e, çekmece olacak ve e, alt tarafı şu gördüğünüz bölüm e, yatak altı bazı olarak kullanılacak. E, buraya çamaşır makinesi geliyor. Teker üstü davlumbazlar. E, davlumbazın üstüne oturtmadım. E, ekstra profille güçlendirdim çünkü çamaşır makinesi taşıyacak burası. Yanında e, çamaşır makinesinin ölçülerine göre ve izolasyonlu haline göre, içi daraltılmış haline göre ayarladım burayı. Burada bir bölümüm kalıyordu benim. E, bunu dolap olarak devam edecek buradan. Çıkacak. Lavabonun altına gelecek. Ancak bu alttaki kısım ölçülerine baktım. Webasto'ya uygun olarak gözüküyor. E, o yüzden bu arayı Webasto olarak bırakacağım. Üstten kapaklı şeklinde olacak. E, yani bir olası bir arıza durumunda e, dolabın içerisinden kapağı çıkarttığımız zaman kullanılabilecek hale gelecek. Tamir edilebilecek hale gelecek. Şöyle banyo kısmına geçelim.
Burada yetmişe yetmiş bir e, ne derler? Duşakabin gelecek buraya. Duşakabinin havuzu gelecek. E, siparişini verdim. Geldiği zaman onun ölçüsü, ölçüsüne göre şuradan şöylemesine bir çıkıntıyla tekrar kapatacağım bunu. Üst yüzeyi kapanacak yani. Ee, karşı tarafa açılır kapanır bir tane cam kapı olaraktan gelecek ki duş bölümünden su sıçrayıp burası ıslanmasın diye. Şöyle e, gömme rezervuarım ve klozetin taşıyacağı karkası yaptım. Kalın profilden kullandım. Çünkü e, sonuçta insan oturacak burada. Taşıması lazım. Şöyle bir detay göstereyim size. Normalde rezervuarın üstünden çıkan, şurada şekillerde görebiliyor musunuz bilmiyorum. Klozeti taşıyan şurada tijlerimiz olur. Ancak bu genelde şeye bağlıdır. Ee, ince bir saç bu rezervuarı taşıyan, ona bağlanır. O yüzden e, desteğini ondan almamak adına buraya ekstra deldiğim tijlerin yerine göre ayarladım. E, buraya ekstra profil koydum. Bunların içerisinden geçerek çıkıyor ki üstten çekip alta basacağı için klozetin şeyinde, mukavemetinde iki tarafını da destekledim. Buranın altı direkt e, bagaja doğru gidiyor. Şu an karanlıktan gözükmüyor tabii. E, ancak burası direkt tanka inecek. Siyah su tankına. Buranın arkasına buzdolabı gelecek ve buzdolabından sonra mutfak kısmı gelecek. Üst dolaplarımız olacak e, kenarlarda, ancak çok boğmamaya çalışacağım. E, ne kadar ferah o kadar iyi. Camlar kısmına gelelim. Şöyle göstereyim size. Camları ızgara yaptım. İlk önce e, bir şuradaki camda bir hata yapmıştım. E, direkt düz profile kaynattım. Ancak çok fazla e, yani es vermem gerekiyordu biraz. Dalgınlığıma geldi. E, o yüzden söktüm. Buradaki e, şu profile baz alaraktan bir şablon oluşturdum profillerden. E, o şablona göre dikmelerimi yaparak Ee, bunları kaynattım. Bu camlar sökülecek. Bu kısmı yüze elli şeklinde yine aynı karşı tarafa da gelecek. Şu an gözükmüyor. Ee, bu, bu taraflarımız kapalı olacak. Arka cam kapalı olacak. Buradaki iki cam kapalı olacak. Yani camlar sökülüp e, onun yerine marin kontra ile kapatacağım. Üzerine e, bir kaplama malzemesi var. Onu yine hep beraber yapacağız. Arka cam tamamen kapalı olacak. Yatak bölümünde çünkü e, izolasyonsal bir sıkıntı istemiyorum hiçbir şekilde. Kapının olduğu yere yine e, otuza altmış bir sürgülü cam gelecek. Yine aynı karşısına da otuza altmış gelecek. Yine şurada yaparken unuttuğum e, kırka yirmi bir tuvalet camı gelecek. Yani az bir şey orada. Keseceğim, tekrar yeni bir şey yapacağım. Ee, öyle. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Ee, üst yüzey, yan yüzeyler, zemin olmak üzere komple taş yünüyle kaplanacak. Çıtalarını koyduktan sonra e, taş yünüyle kaplayacağım. Üzerine beş milim kalınlığında e, alüminyumlu şilte siparişi verdim. Gayet kalın. E, bunu nem bariyeri olarak kullanacağım üzerine ve e, kaliteli taş yünü kullandığınız zaman zaten tozuması olmuyor. E, bunu kullandığınız zaman da ekstra garantiye almış olacaksınız. Öneririm yani. Yani taş yününden şaşmayın.
Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Get a feeling that I never, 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 never had before. No, no, I get a good feeling, yeah. Just wanna tell you right now, I really do believe it.